Hüseyin beni terk ettiği için çok acı çekiyorum kızlar. Ben onsuz nasıl yaşayayım? Ben her şeyi ondan öğrendim kızlar. Bunun yüzü ifadesi. Çok pis terk edildim bir tanesi. Kızlar, kızlar şuralarda çok ağladım. Biraz şuralara götürün. Orada da biraz çığıracağım. Hadi, hadi.
Kızım, ay tamam biraz kendine gel. Bitirdin, bizi de bitirdin. Azıcık iki adım at ya.
Yeter, salak mısın kızım ya? Ya Hüseyin Müseyin yok artık, bitti. Artık kendine temiz bir sayfa aç ne olur.
Aysel, şu an ben tertemiz, tertemiz, tertemiz bomboş bir kağıt gibiyim zaten. Baksana A4 kağıdı gibiyim Aysel. Kızlar, o kadar çok acı çekmişim ki geçenlerde kafamı çorabı da ayağıma sokmaya çalışırken <laughs> buldum kendimi.
Ay atomu parçala demiyorum yeter. İki adım at yeter. Sus sus. Sus be.
Geldi zil sesi.
Yeter. Ayağını zaten çoraba sokacaksın, olmadı o.
Artık kafa yanmış, her yere sokarım ben bu kafayı.
Kafayı
Bitmiş artık bu kız.
demiyorum.
Bu kız bitmiş.
Ama ayağı çoraba sokacağım diyorsun biz de...
Nereye sokayım, siz istediğiniz bir yer varsa oraya sokun.
Hayır, hayır.
Aa!
<laughs> Tuhaf bir şey. Bir dur.
Aa!
Aa.
Ağlama kesilmesin, içten alıyorum.
Tamam.
Evet.
Diyorsun ki ayağımı çoraba sokuyorum. Zaten biz de öyle yapıyoruz yani. Üzgün olmayınca da öyle yapıyoruz. Daha farklı bir şey oradan alalım.
İşte nasıl üzgünse ayağını çoraba sokuyor yani.
Evet, hepimiz çoraba sokuyoruz. Yani sen farklı bir şey söyle yani. Ya üzüntüden başına başka <laughs> şeyler gelmiş öyle. Ya öyle bakma. Al tuvalet kağıdını, oradan devam edelim.
Aa! Aa!
Ya hocam ben arkadaşı olmasam olur mu? Bu ne ya?
<laughs> Olmaz artık, tamam.
Gel buraya kızım, ayrıldık be.
Artık başa gelen çekilir.
Aa! Vallahi Fransız kızı gibi bu ya.
Niye?
Öyle hocam, böyle baksanıza önce yaşıyor sonra şey. Aa! Aa! Türk kızıyım ben. Önce severim sonra yaşarım. Bunu da herkes yazsın bir kenara. Aysel! Geçen gün çorabı aldım ağzıma soktum biliyor musun? Onunla da yetinmedim. Ayakkabımı ağzıma sokarken yakalandım. Bu da yetmezse kafamı ayakkabıya sokuyordum. Ama sığdı, ayağım 41 numara çünkü. <laughs>
Kızım atomu parçala demiyorum. İki adım at yeter.
Adım mı? Adım neydi? Adım nasıl atılır? <laughs> Hüseyin'i istiyorum. Kızlar, kızlar Allah razı olsun size ya. Ben şimdi ayağa kalkayım, siz beni şu tuvalete kadar götürün. Orada Halil Sezai çalıp ağlayacağım. Hadi.
Yeter, salak mısın kızım ya?
Ah.
Öf, belim kırıldı ya. Sen ayrılır ayrılmaz kilo mu aldın?
Aysel. Kız bir haftadır tuvalete çıkamıyorum. İşin kötüsü nasıl yapıldığını da unuttum.
Aman be.
Hüseyin!
Aa, kız. Oturmayı da mı unuttuk? Çıkar kafanı oradan, boğulacaksın. Kalk. Kalk.
Ya yeter!
Kalksana be.
Yeter, bir kendine gel! Kendine gel!
Aa.
Aa!
Aysel güzel bu. Kendine getir onu.
Hocam.
Kendine gel diye.
Hocam.
Çok kötü. Kendine getir onu.
Harbiden eli ağır.
Hocam bir şey soracağım. Hocam kendine gelmesi için bir sürü şey yapıyoruz.
Biraz müzik geldi galiba.
Devam ettirebilir miyiz onları?
Evet evet kendine getirin.
Daha yüksek yaşayalım değil mi? Tamam.
Bak.
Evet. Hocam çok iyi anladım.
Ama bak sen de o kadar kötü ol ki seni kendine getirsinler. Hadi şeyden yumulmadan alalım.
Şşt, kız.
Kız!
Oturmayı da mı unuttun? Kalk, boğulacaksın. Çıkar, çık şuradan.
Yeter!
Çık Aysel.
Yeter, kendine gel! Yeter!
Dur ama bak. Ama yeter.
Biri bassın.
<laughs> Evet ama sen böyle direnirsen daha da kendine getirmeye çalışacaklar. Gömül.
Şşt, kız. Oturmayı da mı unuttun? Bak boğulacaksın.
Yeter!
Çıkar oradan kafanı. Aysel çıkar. Çıkarsana oradan.
Yeter!
Çıkar kafanı. Çıkar dedim sana. Çık.
Yeter! Yeter, kendine gel! Kızım bana bak! Ayrıldıysanız ayrıldınız. Bu ne ama artık ya?
Düzgün otur.
Geldi mi kendine ha?
Tamam mı?
Ha şimdi atar.
Heh, yaslan.
Bu ne ya?
Aysel, siz beni anlamıyorsunuz tabii. Sizin 5 senedir sevgiliniz var ya. Siz 5 yıldır sevgililerle takılıyorsunuz. Ama ben yalnız kaldım kızlar. Ben çok yalnızım. Hatta gerçekten onsuz nefes nasıl alınıyordu hatırlamıyorum. Onunla beraber aldım.
Aha. Aha nefes almayı unuttu.
Nezaket.
Kız nefes al. Nefes al. Nefes al.
Nefes al ver.
Al. Ver.
Al, al, ver, al, ver, al, ver, al.
Al. Nefes al.
Al, al, ah. Evet nefes alıyorum şu anda.
Çok şükür.
Allah'ım canımı okudunuz yemin ediyorum ya.
<laughs>
Vallahi bittim ya. Ay Daha iyiyim ama bu nefesin hiçbir tadı yok.
Ama daha iyisin.
Hiçbir anlamı yok. Kokmuyor ya, kokmuyor.
Yeter. Nefes almak öyle bir şey zaten.
Aa! Hüseyin'leyken çilek kokuyordu ama patlamış mısır kokardı.
Hayır efendim, ayak kokardı. Ya bir insanın ayak çorabı kirlenir, sertleşir anlarım da adam çorabını kırılana kadar kullanıyordu. Bırak o pisi ya. Ben bile tiksindim şu an söylediğimden.
Aa, ne yapacağım ben? Şişt kızlar. Şişt. Bir verin, bir çevireyim numarası ne olur be. Şişt kız, Allah bir ver, bir ver be. Şişt abla bir ver be. Bir arayayım, hollayıp kapatayım ne olur be abla be. Bir nefesini dinleyeyim hadi be abla be.
Hop bitti artık, kalk. Kalk çıkıyoruz.
Nereye?
Kalk çıkıyoruz.
Gitmem hiçbir yere. Ben terk edildim diyorum, istemiyorum, gitmeyeceğim.
Tamam öyle dur, sakın kıpırdama nezaket. Çek götürüyoruz.
Aa, aa, Hüseyin, Hüseyin. <laughs> Kızlar bir şey diyeceğim. Şu anda o da çok üzgündür değil mi? Şu an o da mal gibi kalmış.
Nezaket çek!
Kızlar o da şu an kahroluyordur değil mi? Şu an büyük acı çekiyordur değil mi? Ay ne kadar üzülüyordur değil mi? Ay perişandır değil mi?
O sırada Hüseyin.
Parti, parti. Hadi, hadi. Öyle. Oğlum çok mutluyum lan. Bekleyin beni kızlar, geliyorum. Hüseyin artık özgür. Hüseyin artık çevrim içi. Hüseyin zincirlerini kırdı.
Hüseyin artık öküz. Ya bir dur, bir sakin ol kardeşim, bir sakin ya.
Aynen kardeşim ya, şu an ben bile kendimi güvende hissetmiyorum. Adamın hormonları horon tepiyor burada.
Resmen.
5 yıl diyorum oğlum, 5 yıl.
Oo.
5 yıl. 5 yıl boyunca yeterin dışında elini tuttum tek kadın annem. Artık bu 5 yılın acısını çıkarmam lazım, evet. Hadi nereye gidiyoruz? Hadi gidelim.
Vallahi benim bildiğim çok iyi bir şapçı var.
He.
Önce gidelim şöyle birer tas şap içelim, sonra bakarız.
Kız varsa olur kanka. Kız varsa olur, gidelim tamam. Şapşapçıya gidelim, bir şap atalım. Bana uyar tamam. Oraya gidelim, çok güzel olur. Zaten kız varsa bana yeter. Ay yeter dedim. Yeter kelimesini lügatımdan çıkarıyorum. Artık yetmez. Benim en birinci kelimem yetmez. Bana 3 de yetmez, 5 de 10, 50, 300 hiçbir, bana hiçbir şey yetmiyor ya. Hadi gidelim.
Oğlum bir dur, sakin ol, ayıptır ya. Vuracağım Allah şimdi ağzına ha. Yeni ayrıldın kız arkadaşından, dur. Önce bir yasını tut, bir üzül ya.
Doğru lan, haklısın. Tamam hadi tuttum gidelim. Hadi nereye gidiyorsun? Hadi gidelim ya.
Ya oğlum bir dur, bir sakin ol diyorum ya. Freni boşalmış kamyon gibisin. O günler bitti. Artık biz serbestiz ya. Bekarlık sultanlık, hepimiz bekarız. Hadi, hadi bekarlık, hadi.
Bu ne lan?
He.
Kız isimli liste var oğlum burada, bu ne? Şebnem iş yerinden, DM'den yürü. Tülay kafede garson, Face'ten dürt. Serpil yan komşu, direkt yürü. Müjgan ne yürüyorsun? Koş ona, koş lan koş!
Yeter'le birlikte olduğumuz sürede bana asılan kızların listesi bu. Hatta bir keresinde böyle öksürmüştüm. Müjgan bana su içer misin demişti.
Bekar olacaktım, ne su içerdim lan vallahi.
Ha yani su içer misin derken sana mı yazıyordu?
Herhalde oğlum işte hapşırdın, çok yaşa, işte nasılsın, iyi misin? Bunlar hep kızların yazarken kullandığı kelimeler. Yemin ediyorum bak.
Çok yaşa.
Sen de gör.
O zaman İbo'cum biz gidelim şu bekarlığa merhabayı bir güzel kutlayalım ha.
Hadi, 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 kutlayalım. Hadi. Kızlar bizi bekler hadi.
Hadi. Parti, parti.
Bir ay sonra.
Yeter. Kızım yeter artık yani. Her tanıştığın erkeğe Hüseyin'den bahsetmekten vazgeç artık. Oldu olacak. Fotoğrafını as boynuna ya. Erkek savar gibisin kızım.
Yeter. Bak bir çay iç diye bizimkilerin arkadaşıyla tanıştırıyoruz. Adam adını soruyor, Hüseyin diyorsun ya. Bu ne ama artık ya?
Ya bak bu iş böyle olmayacak. Artık aklını başına topla yeter. Lütfen çok rica ediyorum. Yani bak Hüseyin'siz yaşayamam diyordun. Gayet güzel yaşıyorsun işte.
Ay yaşıyorum, yaşamasına yaşıyorum ama yani tam olarak nasıl yaşadığımı bilmiyorum. Sonuçta yalnızım. Sudan çıkmış bir balık gibiyim adeta. Sonuçta ben 5 senedir onunla çıkmış. Her şeyi ondan öğrenmişim. Şu an gerçekten her şeyi unuttum. Ya yaşamak için ne yapılır?
Çok basit. Gir buradan Face'e. İlişki durumunu ilişkisi yok diye değiştir. Bu kadar basit.
Ve değiştir ne olacak şimdi? Ha ne fark edecek?
Oha! Oha kapı çalıyor. Oha pencere de çalıyor.
Geldi. Pirinç, pirinç, ben geldim. Pirinç, pirinç, pirinç.
Ben geldim.
Pirinç, ben geldim arkadaşım. Keltoş azıcık uzak dur. Ben geldim. Pirinç, pirinç ben oldum. İlk ben geldim. İlk ben geldim. Yeter ilk ben geldim.
Ya biraz sessiz olur musunuz ya?
Arkadaşlar sessiz olun dedi. Bir dakika müsaade eder misiniz? Merhaba Yeter Hanım, nasılsınız? Çiçekler size buyurun.
Yeter sanırım bütün ülke sana yürüyor şu anda. İlişki durumunu öğrenen gelmiş. <laughs> Artık seçmeyen anladı.
Beni seç, beni seç.
Beni seç, beni seç.
Al beni al. Beni al. Al beni. Beni al.
Durun! Keltoş sana çok uyuz oldum ha.
Sus be, sanki sana yazıyorum.
Defol!
Arkadaşlar, arkadaşlar gümüş suyundan abazalar geliyormuş. Elimizi çabuk tutmamız lazım. Çabuk.
Tamam o zaman tamam ben başlıyorum. Yeter Hanım, nöbetçi kuyumcu bulamadım. Tek taş alamadım. Tek lavaş aldım size. Benimle evlenir misiniz? Isırın, nikah yapalım.
Ne demek ya ısırın nikah? Çek onu. Lavaş almışmış. Yeter Hanımcığım, onu ısırmayın çünkü ben de size talibim biliyor musunuz?
Biz de talibiz, biz de.
Sen neyine talipsin?
Sen...
Çekil arkadan.
Bak yelpazeyle gelmiş.
Yürü lan! Çekil git hadi çekil.
Oha! Oha sığır.
Hem laf sokuyor hem kocaman yelpaze getirmiş. Yeter Hanımcığım, bana bir şans verirseniz sizi Boğaz'da gezmeye götürmek isterim.
Ay ne bileyim ya, ne diyeyim bilemedim ki nezaket ne diyelim?
Ya nasıl ne diyelim olur işte. Salak mısın ya? Düşünme hadi.
Evet yani bu kadar ilgiyi bulmuşken bunuyorsun sen de. Evet çocuklar hadi gezdirin bizi.
Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar ilişkiden yeni çıktı hassas kırılgan ona göre davranıyoruz. Buyurun, buyurun.
Şu sakallıya dikkat.
Hop, ben geliyorum.
Aynı sıralarda Hüseyin.
Alacağı olsun onların var ya, yemin ediyorum ya. Bütün kızların, özellikle Müjgan'ın, bütün o içtiğimiz sular dizine şeyine dursun. Neyine duruyorsa artık canımı sıkmasın benim. Zaten asabım bozuk. Gece mesaj atıyorum, uyudun mu diye bana yazdığı cevaba bak. Allah belanı versin bir de beni mı? Bir ay oldu ayrılalı, hala karşı cinse karşıdan bakıyorum ya.
Sakin ol kardeşim. Bu işler sabır işi ya. Sabredeceksin, bekleyeceksin. Dur bakalım.
Ya tamam sabredeyim, sabretmesine de. Ulan mekana gidiyoruz, damsız alınmaz diyor. Çelişkiye bak. Ya sen beni mekana almazsan ben nasıl damlanacağım? Çok saçma değil mi?
Kardeşim kapıya gider gitmez kapıdaki adama direkt içeride kaç kız var diyorsun. Adam seni niye alsın içeri?
Abi o değil de Facebook'tan mesaj attım. Bütün kızlar beni direkt engelliyor ya. Mark Zuckerberg'e şikayet etmişler oğlum. Ah. Herif bizzat bana mesaj attı. Bir daha kızlara mesaj atma senin dalağını sökerim diye ya. Hem de Türkçe yazmış.
Oğlum kızları çok ürkütüyorsun, korkutup kaçırıyorsun kankacığım. Dur bir.
Olsun lan. Ne alır? Bekar değil miyiz oğlum? Yaparız her şeyi he? Gıttı, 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 gıttı. He? Bekar değil miyiz oğlum? Bu sessizlik ne? İbo, Mustafa, nedir bu sessizlik abi? Bir şey söyleyeyim, burası parfüm mü kokuyor? Oğlum sizin üstünüz başınız böyle düzgün, temiz giymişsiniz. Ne oluyor? Oğlum ayakkabılarınızla uyumlu demeyin çoraplarınıza. He? Allah'ım bu ne? Oğlum yoksa sevgili mi yaptınız?
Ya abartma Hüseyin ya, tamam. Evet biz de sevgili yaptık yani. Bekarlık da bir yere kadar ya.
Yani bekarlık sultanlıktı. 1+1 sultanlık mı olur?
Abicim biz 25 yaşımıza geldik. 25 yaşından sonra bekarlık düşer. Ayrıca yani 25'inden sonra ortalıkta kız falan kalmaz. Biz de yalnız kalırız yani.
25'inden sonra bekar kalan salaktır.
E ben 30 yaşındayım.
Aa!
Niye söylemiyorsunuz oğlum? 25 sınırı bilsem ben yeterden ayrılmazdım ki.
Hüseyin, vallahi biz seni daha küçük sanıyorduk. Neyse biz kaçalım kardeşim. Kızlar yemek yapmış. Boş yere trip yemeyelim. İbo, gömleğin çok kötü ya.
Sevgilim seçti.
Ha o zaman tamam. <laughs> Harika.
Şş, bana bak, ben de geleyim mi lan? Ev yemeği var mı? Arkadaşı vardır belki lan.
6 ay sonra.
Vallahi ben de ayrılacağım benim öküzden ya. Artık beni okşayıp sevmiyor geçen gün. Sırf yıl dönümümüz diye sağ olsun halime acıdı da beni böyle ayağıyla dürttü.
Kızım bir sus ya, sen yine iyisin. Biz benimkiyle iyice kankaya bağladık. Geçen tavla atıyoruz. Bana bir kız gösterdi. İşte altını sana yapayım mı dedi bana.
Ya birazcık kendinize ilgi göstersenize ya. Yani takılıp kalmışsınız böyle erkek. <laughs> Yani bu kadar böyle erkeklere saplanmayın. Açın gözünüzü biraz. Biraz dünyayı falan takip edin. <laughs> Ne bileyim yani benim gibi olun. Kariyerinize falan odaklanın. <laughs>
Aa, sen değil miydin Hüseyin'siz yapamam, Hüseyin'siz yapamam diye salya sümük ağlayan bize?
Ah, ben hiç öyle bir şey hatırlamıyorum.
Neyi hatırlamıyorsun lan? Senin yüzünden fıtık oldum ben seni taşımaktan.
<laughs> Canım benim, o beni taşımaktan değil, kendini beğendireceğim diye yaptırdığın Diyarbakır karpuzu gibi silikonlarındandı. <laughs> Böyle eğildin öne doğru. <laughs> Yeter nankörsün!
Kalk kızım kalk. Buna bir haller olmuş.
Bana bak, sakın bir daha terk edilirsen bizi arama, tamam mı? Yürü kız, gidiyoruz. Sakın arama yeter.
Aa, kim? Ben mi terk edileceğim? <laughs> Hadi canım. Mesut.
Eşkım! Eşkım! Yoksa çıkma teklifimi kabul mü ediyorsun ha?
Eşkim meşkim deme bana artık. Sıkıldım senden, seni istemiyorum.
Of! Allah da benim belamı versin ya. Yine mi bunalttım seni? Ha? Eğlendireyim seni biraz. Gel, gel beraber film izleyelim.
Tamam.
Ya da boş ver ya, sinemaya gidelim.
Tamam.
Sinemaya da gitmeyelim. Ben ellerimle sana film oynayayım.
Ah, hadi hadi.
Bak başlıyorum şimdi. Eşkım, eşkım. Seni seviyorum. Ben senden hiç hoşlanmıyorum. Ya Rabbim, ben ne hata yaptım?
Şimdi şöyle bir şey oldu. Bu film daha güzel olabilir.
Tabii.
Daha güzel işlenebilir. Daha güzel oynanabilir. Yani bu sensin, bu yeter herhalde. Karakteristik özelliklerini de verelim. Yeter daha yeter gibi olsun. Bu da daha Mesut gibi olsun.
Ya da ben sana ellerimle film oynayayım.
Hadi hadi.
<laughs> O ne?
Bu yeter mi?
O ne?
Karakteristik bir özelliğim.
Bu nesi?
Burnu.
Burnu mu?
Ah, hayatım. Yeter. Seni seviyorum. Ah, senin kadar karizmatik, yakışıklı bir adamla ben olamam. Heh. Ya Rabbim, ben ne hata işledim?
Karizmatik ağlasın, karizma.
Ah, bu ses. Yazılar akıyor.
Bu ne? Ya... <laughs>
Of! Öf püf.
Aşkım iyi misin? Yeter, ne oluyor ben anlamıyorum. Gideyim mi, kalayım mı, ne yapayım? Allah da benim cezamı versin. Gidip şurada üzüleceğim. Ne yapmamı istiyorsun sana?
Tamam gel gel. Vazgeçtim. Aşkım sen şimdi güzel beni sinemaya götür. Beni sen gezmeye götürürsün tamam mı? Sen sinemaya beni götürdüğün zaman sen gelmezsin. Beni kapıda beklersin. Ya da annemlere sonra gideriz ama sen beni anneme götürdüğün zaman arabanın kapısını açaraktan orada beni beklersin. Eğer arabanın kapısını açmazsan beni sen kaportanın orada bana bir tane çiçek bırakır beklersin.
Yeter! Yeter! Allah'ım söylediği her şey mantıklı geliyor bana, yemin ederim. Ne ara ben bu kadar aşık oldum? Bakayım. Çok aşığım. Gel, gel bir tanem gel. Gel.
Anladın değil mi?
Anladım, anladım.
O sırada Hüseyin.
Ben sizi belediyeden geliyor zannettim de. Vallahi gün aşırı geliyorlar. Sürekli şikayet ediyorlarmış. Komşular neymiş efendim? Ev çöp evmiş. Ne alakası var ya? Mis gibi bekar evi işte.
Bu koku ne Hüseyin? Ne oluyor burada ya? Bu serum ne oğlum? İyi misin? Ne oldu lan sana?
Çok kötü besleniyorum ya. Ondan hep. Geçenlerde sırf zeytinyağlı diye ekmek arasına şampuan sıkıp yedim. Çok kötüyüm ya.
Ya olsun olsun ya. Bekarlık sultanlıktır. Çapkın nasıl gidiyor çapkınlık?
<laughs> Bekarlık ha?
Mustafa, evrim teorisine inanıyor musun?
Ne alaka?
Darwin diye bir adam var, bildin mi? Uzun süre kullanılmayan organlar kuruyup düşüyormuş. Doğru mu lan? Düşmesin lan.
Oldu o zaman. Harikaymış. Biz gidelim hemen. Kızlar da market alışveriş yapıyor. Yukarı çıkacaklar. Hiç çıkmasın.
Aynen. Yok gitme gitme durun. Oğlum para verin gitmeyin lan. 5 dakika daha durun ne olur lan. Ya. Ha, hoş geldiniz kızlar. Birer serum alır mıyız? <laughs> Eskiden ne güzel şaka yapardım. Niye böyle oldu ki ya?
Merhaba. Merhaba. Sen Hüseyin misin? Merhaba. Ne? Ya bir şey söyleyeceğim. Siz bize mama getirin dedik ama biz köpek maması getirdik. Yani olur mu?
Olur. Olur olur. Yaş mama aldıysanız olur. Sağ olun.
Ah, aldık çeşit çeşit hepsinden aldık vallahi. Ay yazık kızım, şunun haline bak nasıl da bekar. İbrahim ne olur bunu eve alıp da bakalım besleyelim. Ben vallahi bakarım, söz veriyorum.
Saçmalama be. Başımıza bit pila salacak ondan sonra ne alakası var? Ben sonra bunu kısırlaştırmak zorunda kalacağım, tamam. Mamasını da verdik, hadi gidelim. Hadi gezelim.
Hadi ben de geleyim, ben de geleyim. Ben de geleyim.
Hayır.
Ben de geleyim.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Ben de geleyim.
Hayır. Otur oraya, otur. Hayır. Aferin. Aferin. Hayır, hayır. Ne? Üfle. Aferin, hayır. Kıpırdamayacak. Good boy. Good boy. Hayır.
Alo.
Ha yeter. Benim Hüseyin.
Aa, pardon, tanıyamadım.
Nasıl? Eski sevgili Hüseyin. Hani bana pıttışım derdin.
Aa, Pıttış Hüseyin. Ha, ne haber? Bir şey mi vardı?
Ya benim çorabımın teki acaba senin... <laughs> Ya ben seni çok özledim yeter ya. <laughs> Ben bekarlığı gerçekten <laughs> sultanlık zannediyordum. Bekarlık sapa, bekarlık ıssız. Ben çok üşüyorum, ne olur bana geri dön yeter.
Ay üzüldüm şimdi böyle söyleyince. Tamam madem öyle şimdi aç avcunu.
Avucu mu? He açtım.
Avcunu yala şimdi Hüseyin.
He. Yani... Aa geçen gün yediğim cipsin tadı geldi yalayınca. <laughs> Ne oldu şimdi, affettin mi beni? Alo. Kapatmış. <laughs>